3, 2, 1 diyorum, süreyi başlatıyorum.
Tamam.
3, 2, 1. Hadi ablam, ne yapıyoruz şimdi?
İlk önce şerbeti koyacağız.
Evet, süre bir yandan su gibi akıyor. Şerbetimiz baklava, burma baklavanın şerbeti. Bu arada bütün her şeyi buradan alıyoruz, malzemelerimizi masamıza geliyoruz.
Kadir, yarışmacılarımız Hülya Hanım aynı anda hem fırına hem de ocağa bakamaz diyorlar.
Onlar Hülya Hanım'ın 5 kişi aynı anda idare edip yedirip üstüne de 2 katlı evi temizlediğini biliyorlar mı acaba Hülya abla? Bir şey diyeceğim Allah aşkına, bir baksana, hiç 5 kişiye yetişir mi acaba kendisi? Hem yemeği, hem bulaşığı, hem ütüsü, hem çamaşırı.
Hülya Hanım ne dersiniz? Sizce hepsine yetişir miyim?
Yetişir yetişir.
Ha, diliyle yetişir, eliyle yetişmez. Anca milleti paparalar evin içinde.
Evet.
Yeter, dayanamıyorum. Ben sizinle mi uğraşacağım? Ne yapacağız abla şimdi? Şerbet tamam. Anlat Hülya ablacığım bir yandan.
Ben sizden tamam yanmadım.
O yanmadı. Şerbet yanmadı gene.
Tamam. Ben sizden patatesleri şey isteyeceğim.
Ne istiyorsun patatesleri?
Aa, ucu. Soymanızı elma dilim şeklinde havuçları.
Fırına mı vereceğiz bunları?
Evet, havuçları da size zahmet.
Tamam. Soyacağımız var mı bizim?
Var.
Bir de soyacak alırsam ben şuradan verin bana. Gerdan eti çabuk mu pişiyordu, geç mi pişiyordu?
Geç pişiyor. 1,5 saatte pişecek.
Kadir, gerdanda et var mı?
Genellikle gemik oluyor ama geçenlerde de yapmışlardı ya şöyle şöyle. Sen o tavaya ne koydun çısıldamaya başladın?
Ona kıyma koydum. Böreğimizin kıyması.
Börek içi. Bu patatesler sebze ne şey için, gerdan için.
Gerdan için.
Küçük tüpe ne koyacaksın?
Mühürleyeceğiz ya gerdanı.
Ha, gerdanı mühürlüyor. Oh! Hazır ol şimdi kuzu gerdan mühürleyeceğiz. Açın genizlerinizi, çekin kokuyu içinize. Peki bunları nasıl doğrayacağım? Patates elma dilimi, havuçlar.
Elma, elma gibi. Havuçlarda şöyle çarpı çarpı.
Sen o kıymanın altını az kıs istersen, o bayağı kırlı. Ben mesela yabancı olsam asla Türkçe öğrenemem. Çok zor bir dil.
Sen daha Türkken Türkçe konuşamıyorsun.
Ha! Yok verevli. Yani bir sürü şive, bir sürü lisan var, bir sürü ne bileyim antik kuntik kelime var. Yanmıştım, yanmış. Abla sen bana bir kapla ver. Ben şunları verevli verevli koyayım.
Kadir o nasıl keşiş? Ne yaptın sen şimdi onları?
Verevli yaptım işte. Daha da olmuyor mu böyle verevli?
Bak kadın pırasayı doğrar gibi doğra diyor.
Evet.
Pırasayı da böyle doğruyoruz abla verevli.
Hayır öyle değil, hayır öyle değil Kadir Bey. Şöyle bıçağı alabilir miyim? Şöyle.
Vay vay vay. Öğretmenin okulda gösterdiği benim evde yaptığım. O ne ki? Bir gün İngilizce öğretmenim bize dedi ki 2 sayfa dedi, what is your name yazacaksınız dedi. Ben satırın en başına what is your name yaptım. Gerisine den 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 den. Bütün bir sayfayı den den doldurdum. İkinci sayfa gene aynı. Başına my name is, gerisine den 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 den.
Meğerse İngilizce'de denden yokmuş. Ama ne kadar zeki bir çocuk. İki sayfa şey, what is your name mi yazacağım? İki yap, denden koy, denden koy. Pratik zeka bu. Herkesin aklına gelmez. Değil mi ablam?
Evet.
Senin İngilizcen kaçtı?
İngilizcem hep ikiydi.
Niye ikiydi? Usu olduğundan mı?
Hayır, üstüne çıksaydı İngilizlere hakaret olurdu o yüzden.
Kadir Bey, bu arada fırında açmamız lazım.
<laughs> Ablacığım o soğan ne için?
Etleri marine edeceğiz. Süzüp suyunu çıkaracağız.
Hayır, soğanı ne için kullanacaksın?
Etleri marine edeceğim.
Eti nasıl marine edeceksin? Soğanla marine edeceksin.
Soğanın suyuyla.
Soğanın suyuyla.
Evet.
Aa!
Tat verecek.
İlk defa bir gaz yapmasın o.
Yapmaz yapmaz. Güzel bir tat, aroma verecek.
Soğanın suyuyla et marine ediyoruz. Bir yaşıma daha girdim. Değişik bir tarz.
Sıkacağım şimdi onu.
Sen bunu nereden öğrendin Hülya abla?
Şimdi internetten baktım.
Hülya abla bu elma dilim için biraz iri, biraz daha bölüyorum.
Efendim. Aa, çok çok iri Kadir Bey, biraz kibar.
Bu elma değil, bu ayva gibi oldu.
<laughs> O biraz evet çok oldu.
Bir de bunu ortadan bölüyorum ben.
Evet.
Peki bunları fırına mı atacağız biz?
Onları fırına atacağım. Bu arada bütün yemeklere rendeliyorum soğanı, doğramıyorum.
Niye? Gözlerine kastı mı var?
Babam <laughs> yemez önceden annem öyle yapmış, öyle alıştım.
He, bekarlıkta.
Evet, biri gelince sevmiyorum.
Baban soğanlı yemek mi yemiyordu?
Evet, soğanı sevmiyordu.
Ay evet, bazılarının öyle takıntıları var.
Elinize bir robot alsanız daha iyi değil miydi?
Aa, rendelemeyle robot aynı şey mi? Bunlar hep tembel iş abla, görüyorsun.
Robot deyince Kadir Bey, cevizleri çekebilir misiniz? Bakın orada orada.
Baklava için mi?
Evet.
Daha baklavanın hamuru bile yok ortada.
Şimdi yumuracağım.
Bir şey diyeceğim, bu patatesler havuçları ne yapacağım onu bana söyle. Kaldı elimde.
Onlar yıkanacak.
Tamam. Tam yıkandıktan sonra.
Aa, soğanımı döktünüz Kadir Bey.
Su mu vardı içinde?
Soğanın suyu vardı.
Ay kabı yıkayacaktım şunları doldurmak için.
Ne yapacağız?
Tamam, ben sana sıkarım suyu.
Bize o zaman acele, hadi. Sıkın bakın bana tekrar.
Ben mi rendeleyeceğim?
Evet.
<laughs>
Kadir safi zararsın vallahi.
Soğan nerede? Ne bileyim, içinde gırlayıcık soğan suyu vardı abla.
Burada. Hadi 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 Kadir.
Seni çok mu oyaladım?
Evet.
Sen beni bir haftadır oyalıyorsun. Ben ağzımı açıyor muyum sana? Senin Allah canını almasın.
Kadın bir haftadır ne yaptı ki?
Konuşmadı, ne yapacak? Ben şimdi bu soğanı nasıl suyunu sıkacağım? Bir de rendeleyeceğim.
Deyin bana. Birer çay kaşığı karabiber, birer çay kaşığı kırmızı biber.
Burnunuzdan nefes almazsanız, ağzınızdan alırsanız, bir de azıcık üflerseniz vallahi gözleriniz yanmıyor. Bak çok rahat rendeliyorum. Demek ki Trakya'da insanların hiç gözü yanmıyor soğandan. Bak yanmadı. Vallahi yanmadı. Bunun kokusu adamın gezine gidince yakıyor. Komiserim Reşat altı. Bak yakmadı, gördünüz mü? Bir şey daha icat ettim. Deneme yanılma yöntemi. Of, bugün yine harikayım ya. Abla soğanın tamam.
Tamam mı?
Ama bunu gözümün önünden daha fazla ağzıma nefes alamayacağım çünkü ben.
Tamam abi.
Arkadaşlar kıymalı gül böreğinin malzemelerini okuyorum. İçi için 750 gram orta yağlı dana kıyma, bir adet soğan, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Arası için 80 gram eritilmiş tereyağı, üzeri için 2 adet yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ.
Şunu yer değiştirebilir miyiz?
Şunu soğanı al.
Hülya Hanım, rakipleriniz sizin el açması börek yapacağınızı düşünmüyorlar.
Halt etmiş onlar.
Niye acaba?
Kadın kaç senelik evli, kaç tane çocuk büyütmüş.
Allah Allah. Evet, 28 senelik evliyim. Yap.
Maşallah, subhanallah.
Hülya Hanım'dan kıymalı gül böreğini el açması bekliyorum. Kıymalı gül böreğinin içinin kıymasının güzel kavrulması lazım. Soğanlarının belli olmaması lazım. Baharat oranının çok güzel ayarlanması lazım.
Ara sıcak kıymalı gül böreği yufka açılırsa börek derim. Hazır yufkadan yaptıysa buna da börek demem. Hülya Hanım elde açarsa buna puan veririm.
Bu arada o soğan bizim çekim ekibinin gözlerini perişan etti. Sizin maşallahınız var vallahi.
Siz hassassınız o yüzden.
Kadir Bey, hakiki zeytinyağı burada değil mi?
Ne istiyorsun abla? Tamam. Sen bak onun hepsini masaya gel. Benim arkamdasın ya, görünmüyorsun.
Ama soğanın suyunu süzdük, soğanın suyunu.
Gel buraya.
Biraz da baharat katacağız.
Çok değişik ama soğanın suyuyla yapıyoruz.
Tuz katacağız. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Toz
Peki etleri terbiye ettikten sonra mı mühürleyeceksin?
Evet öyle yapacağım. Biraz daha çabuk şey yapsın diye. Kekik atacağız.
Ne yapayım ya? Tamam, kekiği de. İncikler nerede bu arada? Gerdanlar?
Orada.
Bunları da alalım. Daha büyük bir kap yok muydu?
Kırmızı toz biber.
Sanki küçük gibi geldi o bana. İyi mi?
İyi.
Başka?
Tamam, böyle bunu karıştıracağız.
Tamam. Şu tepsi sanki daha... Onda da baklava yapacaksın galiba.
Evet, ha, evet.
Şöyle bir genişleyen bir şey var mı Hülya abla?
Şurada bakın.
Nerede?
Ben tek tek şöyle yapıp koyacaktım Kadir Bey.
Tek tek mi yapacağım? Tamam o zaman.
He.
İyi hadi.
Kadir, şimdi biz bu soğan suyuyla ne yapacağız?
Marineleyeceğiz. Kuzu gerdan. Unumuz kavrulsun bir yandan. Sen o kıymanın altını kısa aldırttırdın. Bu kısıkta pişiyor.
Kadir, içinde bulunduğumuz ortam nasıl kokuyor anlatsana seyircilerimize.
Nasıl güzel et kokuyor. Buna yağ koyacağım mı Hülya abla kıymanın üstüne?
Azıcık 2 kaşık kadar koyacağız Kadir Bey. 2 kaşık.
Oh!
Ama şimdi bu marine olmuyor ki.
Ama beklemesi lazım. Yani şimdi süremiz olmadığı için işte hem marine yapıyoruz hem mühürlüyoruz bir yanda.
Yani bir nevi makyaj yapıyorsunuz.
Sosladık, kanat sosladık. Kadın ne yapsın? Süresi mi var?
Bu arada 15 dakikamız geçti. Hülya Hanım, sizce geçen süre iyi mi?
İyiyiz. Şimdi bunları buraya attığım zaman hamurları yumuracağım zaten.
Bence iyiyiz. Bak şerbet kaynıyor.
Kaç tane attınız oraya?
6.
Bu arada aklıma geldi. Siz niye kendinize kahve yapmadınız?
Ben çok kahve içen.
Ya Allah aşkına bizim burada neyin derdinde, bu neyin derdinde? Sana kalmamış, yapmadıysa yapmadı.
Ben çok kahve içen biriyim yani.
Aa, düştü kahvenin derdine, içmiyor kadın, zorla mı ya?
Sabahtan beri ben uyanınca içtim zaten.
Kadın onca yemek seçmiş yapmış, bir kahve yapmaktan mı erinecek benim Hülya ablam?
Kıymaya şey koyduk mu Kadir Bey?
Vallahi masada biri gelir de kendine niye kahve yapmadığını sorarsa de ki sana kalmamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.